Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek yapacağım. Taş fırın ekmeğinden farksız, inanın yumuşacık. O kadar güzel ki tadıyla, kokusuyla mis gibi. Gelin fazla bekletmeden nasıl yapıldığına göz atalım. Hamurumuz için iki, üç, üç buçuk su bardağımızla un. Üzerine fazla olmayacak şekil tuz ve toz maya. Bir paket, yaklaşık on bir gram. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Onun için suyumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Bu arada mutfak penceremde kedi var. Onun sesini de duyarsınız. Ne kadar iyi özleşirse hamurunuz, ekmeğiniz de o kadar güzel olur. Hamurumu iyice yoğurdum. Özleşti gördüğünüz gibi. Şimdi üzerini streç filmle kaplayacağım.
Bir yarım saat sonra mayalanmış hale gelecek. Daha sonra çöreğimizin yapımına geçelim. Evet, hamurumuz mayasını aldı. Şimdi tezgahımızın üzerine alıp şekil verelim. Evet, bu şekilde koparıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tekrar içindeki havasını alıyoruz. Bir tane daha yapalım. Hamurlarımızı bu şekilde şekil vererek tepsimize diziyoruz. Yaparsak daha iyi olacak.
Ekmeklik hamurlarımızı tepsimize aldım. Gördüğünüz gibi altına yağlı kağıt koyarak şimdi üzerini temiz bir bezle kapatacağız. on dakika tepsi mayası için beklemeye bırakacağız. Bu şekilde on dakika bekleyecek. Arkadaşlar yaklaşık on dakikayı doldurdu. Gördüğünüz gibi tepsi mayamız hazır. Şimdi üzerine bildiğimiz, e, içme suyundan kaseye alıyorum. Ve fırça yardımıyla ekmeklerimizin üzerini ıslatacağım. Bu şekilde hepsini ıslatıyorum. Fazla bastırmadan yavaş yavaş bu şekilde. Islatmış olduğumuz ekmeklerin üzerine yan taraflarından birer çizik atıyoruz. Bıçağımızın keskin olması önemli. Suya batıralım. Ve ekmeğimizin üzerine bildiğimiz un serpiştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Tam bir fırın ekmeği görüntüsü olacak inşallah. Ve ısıtılmış iki yüz derece fırınımıza pişirmek için götürüyorum. Arkadaşlar ekmeğim pişti. Gördüğünüz gibi fırından şimdi çıkardım. Henüz sıcağı üzerinde. O kadar güzel oldular ki taş fırın ekmeğini inanın aratmıyor. Biraz soğuduktan sonra servis yapacağım. Arkadaşlar ekmeklerim pişti. Gördüğünüz gibi sıcacık, mis gibi, inanın taş fırın ekmeğinden farksız. O kadar güzel oldular ki mutlaka yapın, deneyin. Kanalımızın büyümesi için bizlere destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Destek olup abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.